Evet arkadaşlar, merhabalar. Canlı yayınımız başladı. Kusura bakmayın, iki tarafa bakacağım. Bir yerde YouTube kanalımızdan canlı yayın yapıyoruz. Diğer tarafta da Instagram kanalımızdan yayın yapıyoruz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biraz başlamak için bekleyeceğim sanırım. Toplanmalarını bekliyoruz arkadaşları. Şu an bana dönüt versin arkadaşlar. Kaç kişi?
23.
Evet.
YouTube'da 19 kişi.
Sunumumuza başlamadan önce biraz sohbet edelim arkadaşlar. Özellikle öğrenci arkadaşlara sesleniyorum. Çalışma programlarımda umarım uyuyoruz arkadaşlar. Rehber öğretmenlerimden dönüt alıyorum. Uyduğunu söyleniyor. Çok mutlu oluyorum. Bu dönemler bir fırsat arkadaşlar. Biliyorsunuz kriz kelimesi Çince bir kelime. Fırsat zaten yayıldı arkadaşlar. Konu eksikliklerinizi tamamlayabilirsiniz. Çözmediğiniz soruları, çözmediğiniz ödevlerinizi, geri kaldığınız dersleri burada planlayabilirsiniz arkadaşlar. Bazı duyuyorum işte çıktı bunlara çalışmayacağız şu. Arkadaşlar resmi bir açıklama yok. Şu an biz tüm konuları çıkacağını düşünüyoruz ve tüm konulara çalışıyoruz. Resmi bir açıklama geldiğinde arkadaşlar bizler size dönüt vereceğiz. Şu an böyle bir durum yok. Sadece belirsiz bir durum var. Zaten bu belirsiz durum bizi kasmakta. Bu belirsizlik ila nihaye sürmeyecek arkadaşlar. Eninde sonunda bir belirliliğe kavuşacak. Bunlar kriz dönemleri. Şanssızlığımız ya da şansımız diyelim. Dünya olarak bizim neslimiz ilk defa böyle bir krizi yaşıyor. O yüzden bir şaşkınlık söz konusu. İnanın tarihe baktığınızda bizim küçük paragraflar halinde okuduğumuz yerlerde bunun hepsi yaşandı arkadaşlar. En son 1918 yılında İspanya gribinde 180 bin civarında insan ölmüş arkadaşlar. Tarih tekerrürden ibaret. Kolera salgınları, veba salgınları, bunları insanlık yaşamış. Biz ilk defa yaşıyoruz. O yüzden şaşırdık. Rahat olun. Bir yerde hiçbir virüs insanoğlundan güçlü değil arkadaşlar. İnsanoğlu bir şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar. Evet. Birazcık daha bekliyoruz arkadaşlar. Sayımız çoğalıyor bu noktada. İlk defa canlı yayın yapıyorum bu anlamda. Arkadaşlar iyi gidiyor diyorlar ama yorumlara yazarsınız nasıl olduğuna dair bu noktada. İstiyorsanız yavaş yavaş başlar. Sayımız yeterli seviyeye ulaştı. 100 bin civarı falan diye de böyle soğuk bir espri yapayım arkadaşlar bu anlamda.
Arkadaşlar, sevgili öğrencilerim ve değerli velilerim, tekrardan hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu uzaktan eğitime geçildi. Biz Nokta Tek Eğitim Kurumları olarak kendi sürecimizi yersiz mi? Değil. Ama gereğinden fazla endişe bize yanlış yaptırır. Peki biz gereğinden fazla mı endişeliyiz? Biraz öyle gibi geliyor bana arkadaşlar. Şöyle durumumuza, mevcut durumumuza bir göz atalım. Bir, hepimiz sağlıklıyız. Beni şu an dinliyorsanız sağlıklı olduğumuzu gösteriyor. Şükredilecek en önemli hadise, geçen günkü konuşmamda da söylediğim gibi sağlığımız. Hiçbir eğitim, hiçbir ders, hiçbir sınav bizden önemli değil. Biz olduğumuz için önemli. İki, arkadaşlar muhtemelen önceliğimiz şu an için bile hala ders ve eğitim. O yüzden sevdiklerimiz de sağlıklı. Bu da çok önemli bir hadise ve sevdiklerimiz bizim için elinden geleni yapıyor. Arkadaşlar bizi koruyan bir evin içerisindeyiz. Evinde kal çağrısına çok şükür ki uyabileceğimiz bir evimiz var. Dördüncü olarak arkadaşlar hala ne olursa olsun iletişim kurabileceğimiz teknolojilere sahibiz. Şu an bu teknolojilerle YouTube kanalımızdan ve Instagram kanalımızdan sizinle iletişime geçebiliyoruz. Ve 5, arkadaşlar hem LGS hem de TYT, AYT sınavı bir yarış sınavı. Ne demek yarış sınavı? Rakiplerimiz var. Rakipleri geçme sınavı. Bir seviye sınavı değil arkadaşlar. Ve bizim başımıza gelen tüm rakiplerimizin başına geliyor. Anadolu'nun güzel bir sözü var. Elle gelen düğün bayram. O yüzden şu an için bir eşitsizlik ve adaletsizlik söz konusu değil. Ve altıncı olarak tüm bunların üzerine arkadaşlar Nokta Tek Eğitim Kurumlarındayız. Nokta Tek Eğitim Kurumları her şartta ve halde sizi yalnız bırakmıyor. Ve sizin için imkanlar dahilinde elinden geleni yapıyor, hizmetleri evinize kadar getirmeye çalışıyor. Sevgili öğrencilerim, şu an için inanın biz de kendi yarışımızı veriyoruz. Biz de kendimizi aşmaya çalışıyoruz. Kendimizle yarış halindeyiz. Size en iyi hizmeti sunmanın yarışındayız. Şimdi size hangi kanallardan ne tür hizmetler verdiğimizi anlatmak istiyorum. Evet, haftalık çalışma programımız arkadaşlar. Bu hafta oluşturduk. Bu hafta vereceğimiz hizmetler. Noktatekeğitimkurumları.com. Geçen hafta Perşembe günü itibariyle biz derslerimizi buraya kaldığınız yerden yüklemeye başladık. Arkadaşlar her türlü duruma hazırlıklıyız. Sokağa çıkma yasağı dahil olmak üzere sene sonuna kadar tüm videolarımızı çektik. Peyderpey arkadaşlarımız buraya yükleyecekler. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hemen altyapımızı genişlettik. Konularımıza başladığımız gün sitemizde 2000 kişi vardı. Serverlarımız yeterli. Hiç endişeye mahal yok. Arkadaşlar zaten WhatsApp gruplarını kullanıyorduk. Burayı birazcık daha geliştirdik. Sınıflar bazında açılan WhatsApp gruplarımızda soru çözüm saatlerinin takip edilmesi, öğretmen arkadaşlarımız arkadaşlar anında sorularınızı cevaplıyor. Veyahut da bir süre sonra, yarım saat, bir saat sonra anında sorularınıza cevap veriyorlar. Koordinatör öğretmenlerimiz tarafından haftalık çalışma planlarının kontrol edilmesi. Şu an biliyorum planları atıyorsunuz, rehber öğretmenleriniz bana dönüş sağlıyor. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Bundan önce Kızılay Şubemizde rehber öğretmenimiz Kübra Hoca birebir de sizin çalışma programınızı kontrol ederken şu an WhatsApp üzerinden kontrol ediyor. Eğer çalışmalarınızda asla sıkıntı vermiyorsunuz. Arkadaşlar bir diğer noktatek.eotek.com adresi üzerinden deneme sınavlarını yapıyoruz. İlk deneme sınavımızı Cuma günü yaptık. Bugün de öğrencilerimiz deneme sınavına girdi. Pazartesi günü üniversite hazırlık gruplarına TYT sınavı, Salı günü 8. sınıf öğrencilerimize deneme sınavı, Çarşamba günü 7, 9, 10 ve 11. sınıf yani ara gruplarımıza deneme sınavı, Perşembe günü üniversite hazırlık gruplarına AYT sınavı, Cuma günü de yine 8. sınıf öğrencilerimize deneme sınavı. Normal şartlar altında arkadaşlar sınav gruplarına haftada bir sınav yapıyorduk. Şu an iki sınav yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir yeniliğimizde dijiöğretim.com. Buradan soruları çözebilirsiniz. Ve ayrıyetten öğretmenlerimiz e-ödev oluşturacak. Buradan sizlere atacak ve bu ödevlerin kontrolü sağlanacak. Yine velilerinize geri bildirim verilecek. Bu sorular, bu ödevlerin yapılıp yapılmadığına dair.
Evet arkadaşlar, bir diğer yeniliğimiz geçen hafta kurduğumuz Nokta Tek TV YouTube kanalı üzerinden. Şu an beni buradan dinliyorsunuz. Geçen hafta Perşembe günü kurduk ve şu an 1200 civarında abonemiz var. Lütfen arkadaşlarınıza istek gönderin ve buradaki imkanlardan tüm arkadaşlarınız yararlanabilir. Burada YouTube kanalımızda sınavlarda çıkmış soruların çözümleri ve motivasyon çalışmaları ve canlı yayınlar yapılacak. Bu canlı yayınların ilkini bugün ben yapıyorum. Çıkmış sorulardan Ergin Hocam'ın 5-6 video yüklediğini biliyorum. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Nokta Tek TV'yi takip etmeye devam edin. Arkadaşlar Instagram sayfamızı da aktif halde kullanacağız. Haberler ve bilgilendirmeler buradan olacak. Yine burayı da takip edin. Aileleriniz takip etsin. Tüm bilgilendirmemizi ve haber akışını buradan sağlayacağız. Evet arkadaşlar, bizim sizlere sunduğumuz imkanlar bunlar. Peki biz ne bekliyoruz? Bu imkanları en iyi şekilde değerlendirip en iyi şekilde ders çalışmanızı, asla sorumluluklarınızdan taviz vermemenizi bekliyoruz. Arkadaşlar her türlü sıkıntınızda, her türlü sorununuzda lütfen bizleri arayın. Ayrıca arkadaşlar bu imkanların size ulaşmasını sağlayan değerli bir ekibim var. Beni hiç yalnız bırakmayan. Bir kısmı şu an benimle beraber, bir kısmı da evden şu an sizler için video çekiyor, soru çözüyor ve WhatsApp gruplarınızı takip ediyor. Bir kısmı da bu teknik hadiselerin size ulaşmasını sağlıyor. Onları sizlerle beraber, sizler adına onlara teşekkür ediyorum ve buraya alıyorum. Sizlerle beraber alkışlıyorum sizler adına. Evet, Tahsin hocamız, Kübra hocamız, Ergin hocamız, Seval hocamız, Hakan hocamız, Furkan, kamera arkasından Necdet hocam ve Kazım hocam var arkadaşlar, Gülşah Hanım var. Sizler için burada fedakarca arkadaşlar çalışıyor. Burada olamayan arkadaşlarımız da evlerinden hizmet veriyorlar. Sizler adına onlara teşekkür ediyoruz. Sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Arkadaşlar merhabalar. Biz buradayız. Sürekli yanınızdayız. Uzaktan da olsa takipçiniziz. Siz de evde kalın, bizimle kalın, Nokta Tek ile kalın diyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Ergin Hocam.
Evet arkadaşlar, hepiniz takipte kalın. Biz buradayız. Bizi izlemeye devam edin.
Kübra Hocam.
Arkadaşlar krizi fırsatı çevirip bir adım öne geçmenizi talep ediyorum. Biz her zaman sizin arkandayız. Size her zaman desteğiz. Sizi çok seviyorum.
Seval Hocam.
Her zaman yanınızdayız. Nokta Tek ile kalın.
Hakan Hocam.
Arkadaşlar bütün platformlardan size destek oluyoruz. WhatsApp'tan, Instagram'dan, YouTube'dan canlı videolarımıza destekteyiz. Takipte kalın.
Gülşah.
Hepinizi de bekliyorum kantinime.
<laughs> Kazım Hocam. Kamera arkasında Kazım Hocam. Bu videoların size ulaşmasında çok büyük emeği var. Teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz hocam.
Merhabalar, teşekkür ediyoruz. Bizimle kalın.
Evet arkadaşlar.
Bu krizler geçecek. İnanın bu krizlerde ayakta kalmamız gerekiyor. İnanın Nisan ayında sınıflarımızda ders yapacağız. Ben buna inanıyorum. Moralinizi ve motivasyonunuzu çok yüksek tutun lütfen arkadaşlar. Bizim moral kaynağımız inanın sizlersiniz. İnanın gençler bizim moral kaynağımız. Nokta tekle kalın, evde kalın. Hepinizi seviyoruz.